Hey, I've looked all my life for you.
Kartal'da
bize
emeği
geçen
tüm öğretmenlerimize.
Öğretmenler Gününüz
kutlu
olsun.
Kartal'da
bize
emeği
geçen
tüm öğretmenlerimize.
Öğretmenler Günü
kutlu
olsun.
Kartal'da
emeği geçen öğretmenlerimize.
tüm
Öğretmenler
Gününüz
kutlu
olsun.
Kartal'da
bize emeği geçen tüm öğretmenlerimize.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Kartal'da
bize
emeği geçen
tüm öğretmenlerimize.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Kartal'da
bize
emeği geçen
tüm öğretmenlerimize.
Öğretmenler Gününüz
kutlu olsun.
Kartal'da bize emeği geçen tüm öğretmenlerimize. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Now you're here. Hey, I'll spend all my life with you. All my life. Never thought that I could feel a love so tender.